Arkadaşlar hepinize Perez Motovlog'dan selamlar. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. Bir sıkıntınız, bir derdiniz, tasanız yoktur. Şimdi daha önceki videoda size demiştim ki pazartesi benim rodaj yetişecek. Bugün pazartesi ve ben rodaj yapamadım. Çünkü Kuralkan herkese tam zamanında teslim verdi motorları. Ben onu düşünüp dedim ki büyük ihtimal yetişir. Ama yani herkese dediğim iki sevkiyattır tam zamanında veriyordu. Bundan önceki sevkiyat, iki önceki sevkiyat benim sevkiyattı. Hatta benimki erken bile geldi biliyorsunuz ki. Geçen bir arkadaşım da RS200 aldı. O Discord'da Kaysi diye geçen çocuk. Yardımı çok dokundu Discord'da sağ olsun. Onunki de tam gününde geldi veya bir gün gecikmeli geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ben de dedim ki o zaman benim kuzeninki de tam zamanında gelir. Ama o işler öyle olmuyor usta. Tam zamanında gelmedi. Bizim rodaj kaydı. Bu daha önceki videolarda çekmiş miydim ben sticker'ı değiştireceğime dair bir video? Çektim ama onu attım mı hatırlamıyorum. Sticker'ı değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani değiştirmeyi size sunacağım. 3-5 tane sticker hazırlayacağım. Sticker ne ya? Logo logo. 3-5 tane logo hazırlayacağım. Sizin önünüze sunacağım. Sizinle birlikte bir karar verip logomuzda yeniliğe gideriz ya da bununla devam ederiz. Bir diğer olay da ben artık sabredemiyorum. Çekilişi yapıyorum. Şimdi çekilişte ne olacak? Bir tane şunun aynısından bir telefon tutucu. 2-3 tane bisiklet eldiveni olur.
Zincir bakım seti versem mi vermesem mi çok kararsız kaldım. Onu da bir anket yaparız. Oradan karar veririz. Onun haricinde bir de bu kasklar için Bluetooth kulaklık diyeyim. Çünkü intercom değil. Bu mikrofonsuz olanlarından sadece müzik falan dinleyebiliyorsun. Onlardan düşünüyorum. Size de yani daha farklı bir isteğiniz varsa çekilişte, ne de olsa çekilişi size yapacağım. Varsa yorum kısmında belirtin. Eldiveni çıkartırız, başka bir şey ekleriz mesela. Ya da intercom, o dediğim intercom zıkkımını çıkartırız, başka bir şey ekleriz. Yani zincir setinde çok emin değilim. Çünkü şimdi cross kullanan vardır, Süper Sport kullanan vardır, zincir setinde C1 kullanan vardır, C1, C3 kullanan vardır, C1, C2 kullanan vardır. Onun için onda bir tık kararsızım. Bir anket yaparım. İstek olursa, ne de olsa çekiliş size olacağı için istek olursa onu da çekeriz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu kısa bir video. Bir de yeni mikrofonu denemek için açmıştım zaten. Eğer ki video mikrofon kalitesi iyi değilse mikrofonu değiştiririz. Başka video çekeriz. Belki 15. mikrofonum bu. Deneye deneye en iyisini bulmaya çalışıyorum. İnşallah bu iyidir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Sürçülisan ettiysen affola.